İstanbul Süper Amatör Lig 2. Grup 14. hafta karşılaşmasında Cevizli Anadoluspor Kartal 75. Yıl sahasında grubun lideri Girne Gençliği konuk ediyor. İki takım da namağlup ünvanla bu haftaya kadar geldi. Bugün iki ekipten biri bu ünvanı kaybedecek mi yoksa iki ekip de birer puanla sahadan ayrılıp ünvanını sürdürecek mi izleyip göreceğiz. Bir tarafta Ulaş Kar ve öğrencileri, diğer tarafta Rıdvan Aksoy ve öğrencileri bu soğuk ve yağışlı İstanbul gününde hem rakipleriyle hem de hava şartlarıyla mücadele edecek. Maçın hakemi Furkan Kozalak, yardımcıları Bekir Emre Özcivelek ve Berat Çalışır. Şimdiden iyi seyirler.
Cevizli Anadoluspor başlayacak. İlk düdük geliyor. Furkan Kozalak'tan mücadele başlıyor. Her iki takımın da başarılar sizlere de keyifli seyirler. Öztürk TV ekibinin amatör nabzı amatör. İkili mücadele, yerden pas. Atak sürdü. Kaptanla Murat yerden oynadı. Ters tarafa doğru pas. Sağ tarafa etkili geldi. Geriye geçti. Şut geldi, dışarı gidiyor. İlk tehlikeli atak. Girne Gençlik ekibinden geliyor işte bu pozisyonla. Bizim milli takımımızın desteğinde de yağmur çamur demem, her maçına gelirim sloganları vardı. O sloganların biri de işte bugün Cevizli 75. yıl salonunda aslında gerçekleşiyor. Yağmura rağmen ıslanan futbol severler bu keyfi kaçırmıyor. Karşı tarafta bir branda da gerildi aslında. Kendi imkanlarıyla işte futbol severler o brandanın altında yağmurdan korunmaya çalışıyor. Samet Semiz var. Samet ceza sahası içine doğru oynadı. Kerem kafa vuruşunu yaptı. Kafa pozisyonu. Çizgi üzerinde müdahale. Çok kritik bir müdahale. Çizgi üzerinde. Ceza sahası yan bölümü. İbrahim dışarı gidiyor. Aynı zamanda bu mücadeleye hemen kısmen serbest vuruş kararı geliyor. Offside bayrağı. Burak savunma arkasına doğru oynadı. Etkili geldi sol taraftan Ceviz Anadolu içeri doğru çevrildi. Efe'ye ulaşmadan savunma girdi araya. Samet döndü, savunmasını uzaklaştırdı. Girne Gençlik ekibi. İbrahim Duran. İbrahim. Riskli hareketler İbrahim Efe. Kazandı topu, Efe yerde kaldı. Oyuna ediyor. Furkan Kozalak korner. İşte Süleyman. Arka bölüme doğru gönderildi. Ceza sahası ön bölümünde kademe karşıladı. Bir kez hata devam ediyor. Cevizli Anadoluspor'un sağ tarafa doğru döndü atak yönü. Doğukan Böcek. Doğukan ortasını yaptı Doğukan. Uzak noktaya doğru savunma kafayla karşıladı. Kaleci çıktı. Orhan da topun sahibi oluyor.
Samet yükseldi, top savunmaya da çarptı. Kerem içeri doğru doldurduğu topta bir uçata denemesi. Kademe uzaklaştırıyor. İkili mücadele. Nezih. Nezih yerde kaldı, serbest vuruş. Nezih Bayramoğlu. Orhan Turan. Orhan. Yüksek gönderdi Orhan. Orta alanda kademe kafayla karşıladı Nezih. Yerden pası ters tarafa doğru. Doğukan Böceğe doğru Doğukan. Orta geldi bir kez daha Emrah yine yumrukladı topu. Pasta top kaybı yaşıyor. Nezih. Efe. Efe iki kişi arasına girdi Efe. Kaybetti topta tekrar düştü kalktı mücadelede kazandırdı topu Nezih'e. Nezih ceza sahası içi. Arka bölüm boş kale. Şut şansı. Sol bölümde net fırsat kaçıyor. Neler oldu öyle neler. Doğukan. Kaleci. Orhan'ın kucaklarında kalıyor. İşte yaşananlar. O pozisyonu bir kez daha hatırlıyoruz. Bir de sarı kart çıktı Nezih'e.
Cevizli serbest vuruş.
Düzeltiyorum, Nezih'e çıkmadı herhalde. Girne Gençlik ekibinin itirazları var. Doğukan Böcek atladı topun üstünden Efe. Kaleye baktı. Efe vurdu. Son anda Orhan'da. Direkt dibinde müthiş uzandı kaleci Orhan Turan. İşte Efe Samet Meydan. Uzun top gönderildi ceza sahası ön bölümüne doğru. Arka bölüme seken top var. Emrah da çıktı kalesinden. Topun sahibi oldu Emrah Bıdık. Ceza sahası ön bölümüne doğru pas. Kaleye doğru bir şut üstten dışarıya. Etkili geldi işte bu pozisyonda. Savunma dikkatli o bölümde. Bir şut şansı dışarı gidiyor out. Efe. Efe ayağından fazla açtı, kaybetti topu. Şimdi Fuat. Fuat topla gitti. Fuat yerden oynadı. Ters tarafa doğru Murat. Murat tekrar ceza sahası içine doğru. Kı bölüm. İkili mücadele. Hazırlık pasları sürdü Emirhan. Arka bölüme doğru Nezih. Topuk pası Barış'a doğru. Kaleci Orhan'da kalıyor. Tek toplar. İkili mücadele indirdi Burak Çakır. Ceza sahasına Barış'a doğru pas. Yine savunmada kafayla karşıladı Osman.
Dakikalarda baskısını arttırdı Cevizli Anadoluspor. İçeri doğru savunmanın yaptığı hata. Efe vurdu, savunmaya çarptı, dışarı gidiyor. İbrahim'e çarptı top. Hani bu top. Efe'nin ters tarafa doğru döndü atak yönü. Murat. Murat 3 kişi arasına girdi, çıkamadı. Tekrar kazandı yine Gençlik. Kerem'in pasında Murat. Yerde kaldı Murat. Süleyman'la mücadelesinde, düzeltiyorum, Emirhan'la mücadelesinde serbest geldi Murat. Takım arkadaşına kaleye doğru barajdan dönüyor. Yükseldi top. Savunma dikkatli. Nezih. Bu. Samet kafayla karşılaması Murat. Yerden pası. Atak devam etti. Kaleye doğru bir şut. Onurcan'dan dışarı gidiyor out. Emrah da kızıyor takım. Zamanda daralmaya başladı. 77. dakikadayız artık. Hani bu dakikada çıkacak golün dönüşü hayli zor olur. Golü yiyen takım için. Yani o gol belki de 3 puanın habercisi olabilir. Ceza sahası yan bölümü. Topu kazandırdı orta alan. Dışarıdan gidiyor serbest vuruş. İç bölümü kalabalık. Murat içeri doğru ortayı yaptı. Savunma kafayla karşıladı. Ceviz Anadolu'da bir şut şansı daha savunmadan dönüyor. Onurcan'ın şutunda. Atak sürecek, bir şut denemesi daha. Etten duvar ördü. Cevizli Anadolu savunması, yerde bir oyuncu var. Kaptan Barış. Efe. Efe baskı var ona. Emir'in baskısı vardı. Efe tekrardan içeri doğru çevirdi. Gol fırsatı. Müdahale geliyor savunmadan. Barış.
Sesin kesik kesik geliyor.
Tekrar tekrar geldi ekranlarınıza o pozisyon.
Ses çok güzel.
Orta alan. Burak. Barış yerde kaldı. Serbest vuruş, bir de kart çıktı. Sarı kart çıkıyor. Kırmızı kart. Sarı kartı vardı. Yani bizim bulunduğumuz noktaya kadar geldi. İnternette gitmiş.
Yok.
İnternet gitmiş.
Çıkardın da kamerada kesin. Çünkü bakıyordum topa.
O nasıl geldi öyle ya?
Az
İçeri doğru çevrildi. Arka bölüme sekti. Karambol de sürdü. Orta geldi. Ceza sahası iç bölümüne doğru. Karambol sürdü o bölümde. Korner. Efe. İçeri doğru doldurdu Efe. Kafa vuruşu. Yükseldi top kaleci. Orhan'ın kucaklarına kalıyor.
97. Dakikadayız. Liderlik mücadelesinde 0-0'lık eşitlik var. Ve son düdük geliyor Furkan Kozalak'tan. Liderlik mücadelesi de kazanan çıkmıyor. Puanları paylaşıyor iki takım da.
Şu kumandayı alsana ya.
Pozisyon tekrar.